yirminci yüzyılın başlangıcına hoş geldiniz. Bugün Great War Redux modunda Osmanlı İmparatorluğu'nu oynuyoruz. Bu dönemde Osmanlı, cihan şumul emellerle yoğrulmuş ihtişamlı çağlarından epeyce uzaklaşmış durumda. Fakat devletlerin ardı ardına haritadan silindiği bu yüzyıllarda imparatorluk son iki yüz yılda bir modernleşme çabasına girmiştir. Bugün sizi Osmanlı'nın Balkan Savaşı faciasını yaşamadığı ve Birinci Dünya Savaşı'nı kazandığı alternatif bir tarihe götüreceğim. Hazırsanız başlayalım. Abi güncellemeden önce Osmanlı kırk sekiz fabrikayla başlıyordu. Şu an on bir fabrikayla başlıyor. Bulgaristan'ın sekiz fabrikası olup benim nasıl on bir fabrikam olabiliyor oğlum? Bu yetmezmiş gibi oyuna bir de çok güzel bufflarla başlıyoruz. Vallahi gideceğim Konstantiniye'de kafama sıkacağım. nine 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 nine. Hiç sorun değil. Şu demir yolunu birleştirip şuraya da bir supply up koyup ilk fokusumuza da gidip şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Monarşist yoldan devam ediyorum. Ardından Yıldız Teşkilatı'nı yeniden kurmak için bu fokusa gidiyorum. Teşkilatı güçlendirip Genç Türk Harekatı'nı bitirmemiz ve bu durumu yönetimden gizli bir şekilde yapmamız gerek. O yüzden political power'ımız olduğu sürece buna basacağız ve Yıldız Teşkilatı'nın gücünü arttırmaya çalışacağız. Ardından ordu reformlarına gidiyoruz çünkü hem ordumuzu güçlendirmek hem de Army Experience'dan yararlanmak bizim için iyi olur. Fokus bitti. Sıradaki fokustan devam ediyoruz. Ayrıca gelen Army Experience ile de Yıldız Teşkilatı'nı güçlendirmeye devam ediyoruz. Almanlardan donanma satın alma eventi geldi. Tabii ki de kabul ediyorum. Şu iki fokusa gittim ve şu fokusa da giderek Yıldız Teşkilatı'nın gücünü artı yüzde otuz arttıracağım. Ardından şu evente defalarca tıklaya tıklaya görmüş olduğunuz debuff'ı düşürmeye çalışacağız. Fokusumuz bitti. Bu kısımda iki yola ayrılmakta. Başa geçirmek istediğiniz adayınızı bir darbeyle veyahut seçimle başa geçirebiliyorsunuz. Yıldız Teşkilatınızın gücü en az yüzde seksen ise buna gidin çünkü garanti. Darbede ise yüzde yirmi beşlik bir başarısızlık riski var. Ben işimi garantiye alıyorum ve seçim yoluna gidiyorum. Fokus bitti. Seçim gerçekleşene kadar ekonomi fokuslarıma gitmek istiyorum. Arnavutluk eventi geldi. En alttakini seçerseniz vasal bir büyük Arnavutluk Sultanlığı kurarsınız. Ortadakinde ise küçük bir vasal Arnavutluk Sultanlığı. En üsttekinde ise Arnavutluğu takmıyoruz.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam.
Bu fokusla da beraber yavaştan yavaştan borcumuzu ödemeye başlayalım. İtalya bana justification atıyor.
Bana küfrediyor.
Karamanoğulları bana savaş ilan ediyor. Oğlum Giovanni, ben öyle birleşimini kırk yıl önce tamamlamış krallıktan da dayak yemem he. İtalyanları çok kolay bir şekilde Libya çöllerine gömeceğiz. Türklerin İtalya'ya karşı zaferi. Henüz daha ölmedik. Ufak bir isyan çıktı. Bunu da hemen bastıralım. Ardından bu sefer de Yemenliler isyan etti. Bunları da bastıralım. Ve sonunda seçim gerçekleşiyor. Otoriter bir parti olan Devleti Ebed Müddet başa geliyor. Parti lideri ise Mehmet Said Paşa. Bu arada borçlarımızı ödeye ödeye de yüzde dört seviyesine indirdik. Harika. Buradaki yol açıldı. Şimdi biraz tasfiye işlemleri yapacağız. Enver Paşa gibi bazı önemli liderleri ordudan tasfiye ettik. Şimdi ise ordunun siyasetle alakasını kesiyoruz.
Bu tasfiye ve otoriter rejimin geri gelmesi ortalığı karıştırdı fakat her şey imparatorluk için. Ayrıca orduya bir tane support artillery koymanız güzel olacaktır. Ordularımız hazır. Mahmut Şevket Paşa önderliğindeki Mustafa Kemal Paşa ve ordusu Sırbistan cephesinde, Fahrettin Paşa ise Bulgar cephesinde, Şehzade Yusuf İzzettin önderliğindeki Refet Bele ve Nurettin Paşa'nın orduları da Yunan cephesinde. Diğer orduları da Karadağ cephesine ve çıkartma atması için İzmir limanına gönderdim. Bayağı bir tüfek eksiğimiz var ancak şu kadro resmen Şampiyonlar Ligi gibi. Yani bu savaşı çok rahat bir şekilde kazanacağımıza inanıyorum. Bu kadar ordu basacak silahı nereden buldun diye soracak olursanız marketten silah alabilirsiniz. Ve Balkan Savaşı başlıyor. İlk önce Yunanistan'ın fişini çekip buradaki askerleri kuzeye kaydıracağız. Yunanistan'ın Teselya'daki askerlerini güneye kaydırması için de Mora Yarımadası'na bir çıkartma atıyorum. Ordularımız Mora Yarımadası'nda yıldırım hızında ilerlemekte. Tam bu anda Şehzade'nin ordularına hücum emri veriyorum. Arnavutlar da isyan ediyor, geri vites yapmıyorum ve onlara da acımıyorum. Ve Cafer Tayyar Paşa Atina'ya giriyor. Arnavutluğun üzerine yolladığım ordu oldukça başarılı. Yunanistan'ı yıldırım hızıyla düşürdük. Şehzadeye ordularıyla birlikte kuzeye gitmesini emrettikten sonra tüm Genç Türk harekatına son vererek imparatorluğun içindeki muhalefeti bitiriyorum. Sırbistan ve Bulgaristan üzerine büyük bir hücum başlatıyorum. Sırbistan ordularının iletişimini kesip iki parçaya böldükten sonra Konstantiniye'ye haber uçurup ikinci Abdülmecid'i tahta çıkarıyorum. Ve yine bitmek bilmeyen Arap isyanlarıyla uğraşıyorum. Ve Balkanlardaki harekatımız oldukça başarılı ilerliyor. Ve en sonunda Balkan Ligi düşüyor. Savaştan sonra prestijim oldukça arttı. Hatta Avrupalılar beni Napolyon'a benzetti. Ben de onlara bunu kabul etmediğimi ve ikinci bir adam olmadığımı söyledim. Alman hanedanıyla yakınlaşmam ve dış politikayı kendim yönetmem de bazı kesimleri rahatsız etti. Balkan Savaşı'nı hallettiğimize göre şimdi biraz Birinci Dünya Savaşı'na hazırlanabiliriz. Bu kısım ikinci Abdülmecid'e özel buff'ların olduğu kısım. Bunların hepsini alıyoruz. Arnavutlar yine isyan ediyor. Mustafa Kemal Paşa'yı isyanı bastırması için görevlendiriyorum. Modernizasyon fokusumuzdan devam ediyoruz. Bu arada Howitzer basmayı unutmayın. Birliklerimizi Howitzer'le donatacağız ve çok güçlü olacaklar. Bu fokusla beraber Avrupa'nın hasta adamı debuff'ı yedi yüz yirmi günlüğüne kalkmış bulunmakta. Sıradaki fokustan devam ediyoruz. Şu event'e basa basa en sonunda Harbiyeli Officers debuff'ını kaldırıyorum. Parlamentoyu yeniden açma fokusumuz bitti ve karşımıza böyle bir kısım açıldı. Şu görmüş olduğunuz decision'lara tıklayarak isterseniz sultanı isterseniz de sadrazamı güçlendirebilirsiniz. Kırmızı oklar sadrazamı, mavi oklar ise sultanı güçlendirir. Ben sultanı güçlendirme taraftarıyım. Ayrıca da mutlak güç fokusuna giderek sultanın gücünü ekstra arttırabilirsiniz. Bu fokusla da beraber Fatihlerin şanı unvanını kazanıyoruz. Ve Mehmet Said Paşa'nın hastalıktan dolayı ölmesi nedeniyle yerine Said Halim Paşa geliyor. İngilizlerden donanma satın alma eventi geldi. yüzde üçlük bir borç bizim için sorun değil. Hemen öderiz. Bu kısmı tamamen bitirdiğimize göre artık Alman ittifakına girebiliriz. Sesim biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın, hastayım. Normalde çok daha erken atacaktım bu videoyu. Libya'da seni tokatladığım için iktidarını kaybetmen yüzünden üzerime suikastçilerini gönderdin değil mi Giovanni? Her şeyin farkındayım Giovanni. Her...
Her şey. Ve Fransızlar Almanlara savaş ilan ediyor. Ve Birinci Dünya Savaşı başladı. Şöyle bir elit kuvvet oluşturdum. yüz otuz dört soft atak bence gayet güzel gözüküyor. Bu elit kuvvetleri Mustafa Kemal Paşa'nın emrine verdim ve bunlar Almanya üzerinden Paris'e gidecek. Onun dışında Mısır, Cezayir, Tunus ve Kafkas cephelerine de askerlerimi sevk ettim. Ayrıca Yemen, Kuveyt ve atabilirsek İtalya çıkartması için kuvvetler oluşturdum. Ve savaş artık başlasın. Boş olduğu için ilk önce Tunus ve Cezayir'e, ardından Mısır'a hızlı bir hücum başlatıyoruz. Ardından cihat ilan ediyoruz. Ordularımız ilk önce Tunus'u, ardından Kahire'yi alarak Mısır topraklarını yeniden İslam dünyasına kazandırıyor. Ruslar ise bize Kafkaslardan üstünlük kurmaya çalışıyor fakat büyük bir başarısızlığa uğruyorlar. Neredeyse tüm Kuzey Afrika'yı yeniden Osmanlı topraklarına katıyoruz. Ardından Otranto limanına çıkartma attıktan sonra tüm elit birlikleri buraya getiriyorum. Bu arada Fransa cephesi yarılmayacak gibi gözüktüğünden dolayı Mustafa Kemal Paşa'yı da İtalya'ya gönderdim. Sicilya'yı çok kolay bir şekilde fethettikten sonra Mustafa Kemal Paşa ve Cafer Tayyar Paşa Roma'ya giriyor. Ve İtalya Krallığı sonunda düşüyor. Alman-Fransız cephesini rahatlatmak için Güney Fransa'dan Fransızlara saldırıyoruz. Ve en sonunda Fransız başkentine giriyoruz. Ve Fransızlar Berlin Antlaşması'nı kabul ederek teslim olmak zorunda kalıyorlar. Ve Büyük Arap İsyanı çıkıyor. Arap İsyanı da sorunsuz bir şekilde halledildi. Ve tüm barış anlaşmalarından sonra sınırlarımız bu şekilde. Zafer başkentte büyük bir sevinçle karşılandı fakat ben tam olarak istediğimi alamamıştım. Barış anlaşmalarını yapay zekanın yapmasını aşırı saçma buldum. Yani ben Roma'ya girmişim, Paris'e girmişim, savaş katkım yüzde kırk beş, sen bana otomatik bir anlaşma yapıp sadece Mısır'ı veriyorsun. Ayrıca Arap isyanını bastırmama rağmen bağımsız bir Arap devleti kuruyorsun. Modun bu sondaki olayını beğenmedim. Ama yine de ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yorumlarda da mod veya yol önerilerinizi bekliyorum. Kanala da abone olursanız bana büyük destek olmuş olursunuz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.